Sevgili canlar, biz daha öncesinden orada üniversite, Aleviliğe ait bir üniversite kurulmaya çalışılırken biz bunun nereye varacağını biliyorduk. Bunun sonucunda Dersim'in ve onun öz ili olan Tunceli'nin içerisinde artık Alevilere yönelik yapılmaya çalışılan Alevi asimilasyonunun en son ekinlerini şimdi görmeye başladık. Pek çok canımız gördüler. O Facebook sayfalarında Dersim'deki Hazreti Ali Diyanet Gençlik Vakfı biçimindeki kuruluşları gördüler. Aynı şekilde biz daha evvel söyledik. Eğer burada Diyanet kanalıyla bir Alevilik yürütülmeye çalışılıyorsa Diyanet burada ileride Kur'an kursları açacak dedik. Diyanet burada kendi gençliğini yaratmaya çalışacak dedik. Diyanet burada Alevileri çok daha kötü yerlere götürmeye çalışacak dedik. Evet, kötü yerlere götürmeye çalışacak derken söylemek istediğimiz şuydu. Diyanet eğer Alevi toplumunu kendi inancı içerisine taşımaya çalışıyorsa bu Alevi toplumunun inancıyla kesinlikle bağdaşmaz. Eğer biz Diyanet'in inancıyla bağdaşmaya kalksaydık onların bu şekilde çabalarına gerek yoktu. Biz zaten e, gelir efendim camide ibadet eder, onlarla beraber namaz kılardık. Ama biz hiçbir zaman ve hiçbir şekilde tapınma anlayışının, tapma anlayışının Aleviliğe ait olmadığını biliyoruz. Bizdeki anlayışın bir tek özü vardır. Bizler yaratılışa değil, varoluş anlayışına inanırız ve varoluşun içerisinde hak ile hak olmak söz konusudur. Hak ile hak olan insanlar hiçbir şekilde başka insanlarla, başka insanların arkasında ibadet etmezler, tapınmazlar. Hakkı özünde bulunan, enel hak diyen o Mansur'un düşüncesini kendi özünde bulunan bütün canlarımız bir tek şeye inanırlar. Biz bir vardan var olduk, varın da varı biziz, hak da bizdedir, hakikatte bizdedir. Yani Mansur'un sözü olan enel hak bizdedir derler. Orada yapılan bütün hareketin, ki daha evvel yapılmış olan hareketlerin hepsinin farkındayız. Devlet Tunceli'yi ve yani onun üzerinde genel olarak Dersim'i, Deylan'ı asimile etmek için orada pek çok şeye müsaade etti, biliyor musunuz? Pek çok insan uyuşturucuya yasak verirken bizim insanlarımızı uyuşturucuyla buluşmak için buna müsaade eylediler. Orada açtıkları değişik mekanlar hiçbir zaman Alevi anlayışına ve ahlakına uymayan mekanlar oldu ve bunlara müsaade ettiler. Neden? Orayı bu şekilde asimile etmek ve insanlara Tunceli'yi, Dersim'i bu şekilde göstermeye çalıştılar. Ama biz hiçbir zaman Böyle bir düşüncenin, böyle bir ahlaki dışı hareket ve anlayışın Alevilik olmadığını tekrar söylüyoruz. Orada bu konudaki bütün canlarımızın uyanması, aydınlanması için Alevilik şu andaki orada yapılan diyanetin, orada yapılan o diyanetin kolcuları olan insanların anlayışındaki Alevilik değildir. Alevilik kendisine özgü bir inançtır. Alevilik Baba Mansur'un, Baba Munzur'un ve Düzgün Baba'nın yoludur. Hızır'ın ve Hakk'ın yoludur. Bunu bilmelerini kendilerine salık veriyoruz. İslami değerlerle oluşturulmaya çalışılan ve Aleviliği İslam'ın içinde buluşturmaya çalışan anlayışa dur demelerini kendilerinden istirham ediyoruz.